Evet, olayı yavaş yavaş kavruyorum arkadaşlar. Zaten elimizdeki silahı yükseltebilmek için gümüş silah gerekiyormuş. Gümüş silah <coughs> çok pardon. <coughs> Kahveden bazen Bahçeli, Devlet Bahçeli'ye dönüşüyorum. Boğazım. <laughs> Böyle ergenliğe tekrar geri dönüyoruz. Patlıyor falan, ses inceliyor. Neyse. Gümüş silaha ihtiyacımız var. Gümüş silahı yaptım. Fakat yükseltmeye gelin beraber yapalım istedim. Onu yapmadım. Silahımızı yükseltip kapıyı da açtık. Abiye direkt dalalım ya gece. Yani çok da başka bir şey yok şimdilik. Ha, sonra gümüş biraz daha toplamamız gerekecek büyük ihtimalle diğer silahları da yapmak için. Yani öyle olduğunu varsayıyorum. Çünkü burada diyor ki koyu gümüş uzun yay yükseltme maliyeti. İhtiyacın olan bu diyor yani. Seviye 22 mi o? Ne olacak bu şimdi? Vallahi yapıyorum ama ha, 23 oldu aynen. Tamam. Kanlı uzun yaya ihtiyacım var artık diyor. Güzel. Güzel, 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 güzel. Mesela elimde vardı sanki, aldım. Bu hala dövüyor mu lan? Tamam, durmuş bakın. Yani bu afet taşı yapsın diye koymuştum. Şimdi kılıcı da yapabiliriz. Nerede büyük kılıç? Big Dick. Kara, kara büyük kılıç. 36 saniyede onu beklerim sabırla. Şeyleri de işleme koydum bu arada. Çok yapmamışım. Tabi artık ihtiyacım kalmayacak diye düşünüyorum. Temel kan esansı vuruyorum. Kaleyi yükseltemiyoruz arkadaşlar. Şu anlık bildiğim kadarıyla şundan yapmaya başlamam gerekecek. Bakın burası kilitli. Bir boss'u halletmemiz gerekecek onun için. Ona daha var yani. Çok kafa takmaya gerek yok. Kafaya takmaya gerek yok pardon. Ver abi, ver kılıcı, ver kılıcı, ver kılıcı. Yükseltmek için en azından başka bir şey istemiyor. Sadece temel silah istiyor. O kısım güzel. <laughs> Onu söyleyebilirim. Aynen. Bom, bom. Pıt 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 pıt. Kamçıyı da yükseltebiliriz istiyorsanız. Zırhlar genelde çünkü maden istemiyordu. Zırhlar başka işte kumaştı, kıldı, tüydü istiyordu. O yüzden demir bu gümüş külçeyi onun için saklasam mı bilemedim. Aa, kamçı, yeah, alırım bir dal. Bir de şeyi yapalım. Gürzü yapalım çünkü daha rahat maden toplayacağız. Olay bu. Yükselttikçe daha iyi topluyoruz. Daha fazla hasar veriyoruz.
Tamam, ağaçlara karşı vuran şeyimiz var zaten. Açıkçası şey yapmamıza çok gerek yok. Baltayı yapmamıza gerek yok. Kılıçla ağaçlara da vurabiliyoruz zaten. <coughs> Gel abim, seni de yükseltelim. Seni yükseltelim. Yüksel. Yeni aboneler var birkaç tane. Onlara da teşekkürlerimi borç bilirim arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Destek için teşekkürler. Şunu da yaptı. Yapıyor pardon. Seni çıkar. Seni koyacağım. Gürz için böyle bir silah düştü mü hatırlamıyorum. Belki gidip satın almamız gerekir. Şeyde var ya. Söyle şunu. Vampir bölgesinde de tüccarlar var ya. Belki onları bir ziyaret etmek gerekir ilerleyen kısımlarda. Aynen, sana ihtiyacım yok çünkü artık bu var. Geri dönmeden önce Simya'ya gel abi, simya ha. Geri dönmeden önce şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Şu büyü neydi? İsmi neydi? Ha, Ruhani Kurt. Ruhani Kurt için yeni bir şey dövmek istiyorum. Aynısını vermez umarım. Sıradan pus, demir külçesi. Oyunun sesini biraz yükselttim arkadaşlar. Şeyin farkına vardım. Çok kısık. Benim sesim çok fazla geliyor. Yani fazla demeyeyim de. Benim sesim bayağı bir bastırıyor oyun sesini. Bir tık şöyle ana sesi yükselttim. 75'lere falan çektim. Pus pustu değil mi? Pus. Pustan bayağı var neyse ki. Demirden ooo aman aman. Demirsiz çıkmam abi. Ve teçhizat seviyemiz 70 oldu arkadaşlar. Tamam. Boss'la çok rahat dövüşürüz. Aa, kesin yeneceğiz işte çantada keklik miydi neydi söz. Öyle bir şey yok. Belki zorlar. Bunu çevirmemişler <laughs> nedense. Abi bende seviye 1 varmış. Maksimum zıplama sayısını 1 arttırır. Fakat bu maksimum zıplama sayısını keşke bu da 1 arttırsaydı. Hitting a target affected by weaken grants to stack phantasm. Her zıplayışta hasar cezasını %13 azaltır. Maksimum farklı verecek mi merak ediyorum. Var malzeme nasılsa. Verdi vallahi. Bu neymiş? Şimdi maksimum zıplama sayısını bir arttırdı. Kurt son zıplayışından sonra sana geri döner ve büyü gücünün %87'si kadarı iyileşir. Ben iyileşiyorum herhalde.
Olur. Yani denemekte fayda var değil mi? Bunu da tutalım. Weaken zayıflatma etkisi uygulayabilmek için önce şeyle çakmam lazım. R ile çakmam lazım. Ondan sonra da kurtları veririm. O zaman bana şu fantazımdır nedir? Ondan verecek. O da ne yapıyordu? Büyü bekleme sürelerini %1 azaltır ve kullanım esnasında %2 şansla bekleme süresini sıfırlar. Arada oluyor. Çok değil ama arada oluyor. Onu çok güzel yapmışlar bakın. Yazıyor. Bedava kullanım mı ne öyle bir şey şeklinde yazıyor ve anında görüp tekrardan kullanabiliyorsunuz. O kısmı güzeldi. Bufflar da hala var. Gidelim. Buffları da kullanalım değil mi? Bunlarla ışınlanabiliyor olsam gerek. Yeni yer de açtık. Fakat gündüz biraz piç oldu tabi. Ay gece. Şimdi tekrar gündüze döneceğiz. Bir madene gireriz. Arkadaşlar. Yine yan yollardan. Bir madene gireriz. Biraz daha gümüş toplarız. Sonra gümüşü girişte bırakırız. Abiyle dövüşeceğimiz zaman. Sonra alırız. 10 numara. Zeka fışkırıyor. Tutamıyorum. Oo, burada araba da var. Buradayım. Aa, güneş yakma beni. Arkadan da geldiler ya. Fakat ben o arabayı ele geçirmek istiyorum. Bir saniye. Arada bir tane kırmızı varmış. O kırmızı da herkesi iyileştiren kırmızı bu arada. Burası çok gerildi. Biraz, biraz, biraz kaçalım. Biraz kaçalım değil mi?
Lan öldürdü ya. Abim. Allah'ını seversen. Allah'ını seversen. Bir rahat bırak beni. Peşinizdeyim oğlum. Ha, araba kalmış zaten böyle. Bu şeylerden de kaçınmak ne kadar zor abi. Neyse çok önemli değil ya. Sal gitsin. Benim için. Bunun da 78 canı var. Kuçu kuçu. Bırak peşimi. Bu abilerin de hiç acıması yok. Vurdum vuruyor ha. Yani 29 iyileştiriyor. Fena değil. Ne diyelim? Hiç yoktan iyidir daha doğrusu. Fena değil derken 700 canımız var. Çok da bir anlamı yok ama. Hadi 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 hadi. Nice. Neler aldık böyle? Yeni kitap aldık. Kanlı uzun yay. Geliştirmek için de ihtiyacımız olan şey buydu ha. Aha da yeni bir mod vermiş. Hayalet mızrağının 3. versiyonunu vermiş. Bir müttefiğe vurulduğunda ona senin büyü gücünün %80'i kadar kalkan uygulanır. Hasar artıyor, mermi menzili artıyor. Etkisine bir hedefe vurduğunda büyü gücüne bağlı kalkan. Tamam. Geç geç geç, bu daha iyi her türlü. Tamam, şimdi biraz İlerleyelim diyecektim ki. Bu arada gece oldu neredeyse ha. Şarkı da yükseliyor. İlahi şarkı. Amen. Amen. Şu kampın dışını temizleyeyim, ben abiyle gideyim dövüşeyim. Diyeceğim de kampın diğer kısmında da insan var bayağı. Vallahi acayip de şey sıçtık ha. İksir sıçtık yani. Oo, şeyi kapatmışlar. Yok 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 yok. Bir dakika abi, pardon pardon. Kapı kapanmış. Tamam tamam, geç geç geç. Benim her türlü içeri sızmam gerekiyor. Dayı sizde bir şey yok. Siz kolaysınız neyse ki. Tebenceli abilerin isabet başarısı ne kadar yüksek öyle ya. Böyle kurtulamıyorsunuz arkadaşlar. İlla boşluğu tutturmanız lazım. Ya da bayağı uzun mesafede olması lazım kaçırması için. Ama şuralarda falan olduğu zaman aa yok, pat pat. Benim tabanca hiç öyle sıkmıyor ha. Gönül isterdi ki benim tabanca da öyle seri sıksın, kaçırmasın ama yok. Bizde yok öyle şeyler. Üzerimde gümüş mü var benim? Maden varmış, evet. Ya abi ben seni özgür kılmaya çalışıyorum. Sen diyorsun ki gel beni tırmala yani. Peki. Tırmaladım abim, oldu mu? Ben size bir şey diyeyim mi? Madenle şimdilik hiç uğraşmayalım arkadaşlar. <laughs> İçeride kavga çıktı. Bak özgür bıraktım. Git hadi kaç. Bak özgür bıraktım. Git. Git kaç hadi canımın içi. Madeni daha sonra gelip bir keşfederiz.
Abi sana vurmak istemiyorum. Gelin sizi de özgür bırakayım. Bunlar kaşınıyor abi. Bunlar mal mal. Bunlar mal. Bunlar mal. Bunlar kaşınıyor. Bunlar ölmeyi hak ediyorlar. Yapacak bir şey yok. Kusursuz zümrüt olur, alırım. Tamam.
My blood levels run low.
Dayı az da olsa yardımcı oldu bize. Bunlar tırsak işçiler. Bunlar dışarıda şimdi olay çıkaracaklar yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden serbest bırakmakta fayda var. Böyle ilginç bir mekaniği vardı. Güzel olmuş. Güzel bir dokunuş olmuş. Aynen dalıyorlar. Dalın lan. Oy, yapma be abi. Kan almamışım yanıma be abi. Helal olsun. Mecburen bu kanı almak zorundayım arkadaşlar. Yani hoş değil tabi ama. Bu %12. Bu belki fazla diyecektim. Hayır, bu da değil. Gelmişken sıcak suyla işimizi de görelim. O zaman başlayalım mı? Hayır, başlamayalım. Başlamayalım, başlamayalım, başlamayalım. Vur. Sıktırtma şerefsize bir kere daha. Hadi gidiyoruz.
Adversary, face me!
My cause is just.
Dayı tonton bir abimize benziyor. Dalın abi.
Taste my steel! You will fall by my hand. Do you like snow cones? On guard! On guard! For the light!
Uğraş uğraş onunla uğraşsan.
Cash. I like it chilly.
Neler oluyor arkadaşlar şu an? Canım iyileşiyor bunun.
I hope you get the point!
Cevabımızı aldık.
My cause is just. Cash.
Lan sıkıştım kaldım. Arkaya at beni, arkaya at. Ben çıkayım şuradan.
This is my duty! To an icy. I hope you get the point. Try not to get cold feet.
Ne oluyor abi? İyileşiyor orada abi.
Have at you! A cold end for a monster like you. This is my duty. Taste my silver.
Hayır.
For the light! To an icy grave. Ice and snow. Taste my steel.
Peki.
You will fall by my hand. A cold end For a monster like you.
Yok şey kötü oldu ya. Dönerek buz saldırısı yapıyor ya durduğu yerde.
Begone from this sacred ground.
Gidiyorum abi peki.
This is
Evime gideceğim hatta. Orada şey kötü oldu. İki kere yedim. Yani zaten bir tanesini dondurunca diğerinde kaçınılmaz oldu. Tabii çak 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 vur babam vur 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 babam vur. Yeni iksirler <laughs> üreteceğiz arkadaşlar gitmeden. Bir 9 tane mi ne orada kalmıştı. Şöyle ki biraz toplayalım. Tabii biraz dertli oluyor toplamamız ama. Bir dakika. Şununla daha mı iyi toplarım? Aynen. Kaç tane aldım? Bin tane yeter. İksir üretimi için. Cam şişe de birikmişti biraz yanlış hatırlamıyorsam. Aynen 8 tane. Gel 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 gel. Tamam. Bu kadar yapabiliyoruz. Olacak olacak. Yani şeyi tabii nasıl yapayım bilemedim ya. Belki de yani zaten kırılması çok zor olsun diye yapmışlar. Kılıçla mı kırabilirim ya da şeyle mi acaba, gürzle falan mı kırabilirim orayı? Aa, yeni bak bu şey de varmış ya. Bir tane ama. Radyum alaşımı gerçi bende kalmadı neredeyse ya. <laughs> Öyle bir sorun var. 8 tane istiyor. Neyse arkadaşlar, gündüz zaten şey olacak. Şimdi orada gün doğacak yani. Abiyle gündüz güneş altında dövüşmek neredeyse imkansız. Radyum alaşımı için 3 tane farklı şeye ihtiyacım var. Şu kapsülden var mı elimde? Diğerlerinden bolcana var da kapsülden kaldı mı? Mesela tüketebilir de değildir o da. Simyada olabilir. Kapsül. Oo varmış. Gelin yapalım biraz. Sen de dur kenarda abi. Şöyle gel bir de şey, ha hatırladım, tamam. Tamam. Şu cihazla yapıyorduk onu. Şurada. Biraz yapalım.
Burada yapmıyormuşuz. Pardon. Burada şunu yapıyormuşuz. Ocakta yapacağız yine. Ha, şimdilik gel abi. Gel. Bayağı hızlı yapıyor bunları. Bir tane daha yapsın. Tamam, şimdilik dur. Şimdilik dur. Kan esansı lazım. Şunlardan. Çok kullanmayacağım ama gürzü de madem şey olsun. Şeyi yanıma almamışım, pardon. Gürzü de yapalım. Belki daha rahat kırarım o şeyleri gürzle. Sırf var ya, bunun fantezisindeyim aslında. O buz, büyük buz parçalarını gürzle daha rahat mı kırarım acaba? Bilmiyorum ki. Denemekte fayda var ama. Ha, bir de bunun merhametsiz. Yo, merhametsizi ben yapmadım zaten. Almadım sadece. Elimdeki merhametsiz değil mi? Evet. Sadece almayı unuttum. Yap abi. Sonra hemen de şuradan da şunu geliştirelim. Tüm silahlarım bombastik olsun böylece. Olur olur olur. Sen geliştir abi onu. Elimde var. Onu al aynen. Pıt pıt pıt. Pıt pıt pıt. Hı hı. At gitsin. Tamam. Kan dursun. Evet arkadaşlar. Bu bölümü burada sonlandırabiliriz. Benim de bir acil bir sıcak suyla işim görmem lazım. Zaten 27 dakikada olmuş tadında. Boss'u bir ilk gördük. Çok zor değil ya. Vallahi çok zor değil. Yani öldüm ama orada bile kazanabilirdim belki. Benim mallığımı öldüm. Gerçi güneş doğuyordu ya, zor. Bu boss'ta da mekanikteki sıkıntı, canını yenilemeyi engelleyebilir miyim? En azından arkasından dolanıp belki biraz o sırada ben vururum vesaire. Artık orada kafamıza göre bir şey yapacağız. Ne gelirse. Sizi seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.